Mekke fethediliyor. Ebu Cehil Bedir'de öldürülüyor. Ebu Cehil'in bıraktığı bayrağı, yani İslam'ın, Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin en büyük düşmanı, bayrağı o, oğlu alıyor. İkrime bin Ebi Cehil. Yapmadıklarını bırakmıyor. Yani peygamberimize hakaretler, mübarek eşlerine hakaretler vesaire, onun değerlerine hakaretler bir sürü. Ve hakkında yakalanma fermanı var. Mekke'ye yaklaşınca dağlara kaçıyor. Sonra peygamberimiz insanlarla konuşuyor. İkrime bin Ebi Cehil'in eşi gelip peygamberimizi dinliyor. Ve peygamber sürekli merhametten, affetmekten, insan olmaktan, insanı bağrına basmaktan bahsediyor. Bu konuşmayı dinleyen eşi dağlardaki İkrime'ye haber gönderiyor. Diyor ki gel, bu adam seni affeder diyor. Korkuyor. Diyor ki öyle yaparlar ama arkadan başka davranırlar. Yani biz. Bu defa peygamberimizi bizatihi kendisi gidiyor. Diyor ki böyle böyle böyle. İkrime'nin eşi. Hay hay diyor, buyursun gelsin. İkrime'yi Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem gelirken ayakta karşılıyor. E, bineğiyle beraber geldiği için ona diyor, hatta bir espri de yapıyor. Binekli muhacir diyor. Dağlara kaçtığı için dönerken. Böyle bir peygamber. Devamı var. Müslüman oluyor. Müslüman olduktan sonra insanlar gelirken bu Allah'ın düşmanının oğlu buyuruyorlar. Bir iki Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ashabını topluyor. Diyor ki bundan sonra İkrime'nin babasına hakaret etmeyi size yasaklıyorum.